Merhaba arkadaşlar, bugün iklim ve hava hareketleri konusunu işleyeceğiz. Yanımızda Şeyda ve, ve Mihrima arkadaşımız var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hava olayı ne demektir? Hava olayı, dünyamızın etrafını saran gaz katmanı var ya, buna ne deniyordu? Atmosfer, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Hava küreyi oluşturan gazlar yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen.
Oksijen.
Bakın azot oranı fazla. yüzde sıfır bir de diğer gazlardan oluşuyor.
Diğer gazlar.
Bu gazlar hidrojen, helyum, neon gibi gazlardır. Dünyanın güneş çevresindeki dolanımı ve eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınları dünyaya geliş açıları bazen dik, bazen eğik olduğunu öğrenmiştik.
Eğik.
Güneş ışınlarının geniş açılarının farklı olması atmosferdeki hava sıcaklığının da sürekli değişmesine sebep olur. Atmosferdeki hava sıcaklığının değişmesi sonucunda meydana gelen rüzgar, yağmur, sis ve kar gibi olaylara hava olayı.
Hava olayları.
Demek ki hava olayı sıcaklık değişimi olduğu zaman oluyormuş. Unutmayalım. Şimdi atmosferdeki hava olaylarının temel sebebi havadaki basınç değişimleridir. Tabi sıcaklık da etkileyeceğiz. Basıncı ne etkiler? Sıcaklık.
Sıcaklık.
Hava tanecikleri birbirine yakınken basınç yüksektir. Şimdi şekle bakalım. Soğuyan hava alçalır. Değil mi? O zaman burada hava alçaldıkça yüksek basınç alanı oluşuyor.
Hı hı.
Yüksek basınç. Bu hava yoğundur. Sol tarafa baktığımızda alçak basınç oluşmuş, değil mi? Çünkü ısınan hava tanecikleri genleşir, yükselir ve bulut oluşur. Hava tanecikleri yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Bu olaya ne denir? Rüzgar. Hatırlıyor musunuz? Rüzgar. Şimdi toparlarsak yüksek basınç ne demekmiş? Soğuk hava. Havanın yoğunluğu fazla. Soğuyan hava alçalır ve alçalıcı hava hareketi olur. Yüksek basınçta alçalıcı hava
Hava hareketi.
Hava hareketi.
hareketi. Alçalıcı, bak ters düşünün. Ve merkezden, burası merkez, nereye doğrudur? Çevreye doğrudur.
Çevreye doğru.
Hava hareketi olur. Demek ki yüksek basınçta merkezden çevreye olur. Bunu nasıl kodlamamız lazım?
Y, B, M.
Y, R, B,
Yüksek basınç.
A.
Miço. Yürü be Miço. Yüksek basınçta merkezden
Çevreye.
Çevreye.
çevreye hava hareketi olur. Gelelim alçak basınca. Alçak basınç havalı, havası kapalıdır.
Evet.
Ama sıcaktır.
Bulutlu ama sıcaktır. Nemlidir.
Çevreden merkeze.
Merkeze.
Alçak basınçta A B, çevreden merkeze.
Merkeze.
Hava hareketi olur. Bunu nasıl kodlamamız lazım? Söyle şeyde.
Ali biçim.
A biçim değil mi? Diye kodlayabiliriz. Şimdi yüksek basınç demiş, hava bulutlu demiş. Aslında şurada bir güneş çizmemiz lazım. Yüksek basınç güneşlidir. Sıcak hava yükselince ne oluyor arkadaşlar? Bulut oluşuyor. Bunu böyle düzenleyelim. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca hareket eder. Şimdi rüzgar yatay yönde meydana gelen hava hareketidir. Rüzgarın oluşum nedeni basınç farkıdır. O yüksek basınç, alçak basınç olayı. Basıncı ne oluşturur? Sıcaklık. Değil mi? Yanda bir tablo var. Buna ne deniyor? Beaufort ölçeği. Mesela burada sakin bir hava var. Rüzgarın hızı sıfır. Sonra yel olmuş. Rüzgarın hızı bir.
Bir. Bir.
Pardon, hızı şurada bir buçuk. Değil mi? bir ile beş arası. Saatteki kilometre. Ve bu hafif artıyor. Ne oldu en son? Kasırga. Saatte
Bir.
yüz on sekiz kilometreden fazla. Buralarda toplu yıkım olur. Demek ki burada sıcaklık farkı çok fazla. Havadaki nem, havadaki su buharı miktarıdır. Okyanusta, göllerde, nehirlerde, toprakta bulunan su buharlaşarak bitkiler, hayvanlar ise solunum yaparak terlemeyle dışarı nem atarlar. Havaya karışır. Havadaki nem miktarı havanın bulunduğu yere ve sıcaklığa göre değişir. Havanın sıcaklığı arttıkça nem miktarı artar. Bu önemli arkadaşlar. Bu çıkar sorularda. Nemli havanın soğuyarak yoğuşması sonucu yağışlar oluşur.
Yağış.
Yağış şekilleri. İki tür yağış şekli var. Gökyüzüne yakın yerde oluşan yağışlar. Kar, yağmur
Yağmur ve dolu.
Dolu.
ve dolu. Kar havadaki buz kristalleridir. Yeryüzüne düşen. Yağmur su damlacıkları şeklinde yeryüzüne düşer. Diğeri nedir? Mirma, dolu.
Dolu.
Bu da buz kütleleri şeklinde yeryüzüne düşer. Nemli havanın yere yakın yerde yoğuşması sonucu ne oluşur? Üç çeşit yağış var. Sis, çiğ ve kırağı.
Çiğ ve kırağı.
Sis burada nedir? Şeyde, havadaki su tanecikleri yeryüzüne yakın yerde yoğuşuyor. Sis oluşuyor. Havadaki asılı su damlacıkları da diyebiliriz. Çiğ nedir?
Yaprakların üzerinde değil mi sonbaharda olan su damlacıkları, yağmur yağmış gibi. Kırağı,
Geceleyin hava soğuduğunu
hava birden soğuyor yine sonbaharda ve su damlacıkları kristal hale geliyor bitkilerin, çimenlerin üstünde.
donuyor.
Bu da kırağı. Hava olaylarının özellikleri. Şimdi belirli bölgelerde kısa süreli etki olan, etkili olan hava şartlarına hava durumu denir. Hava olayı mesela Bolu'da güneşli sıcak bir sabah değil mi? Şiddetli yağmur. Günlük değişir. Meslek olarak bunlar meteoroloji bilimiyle ilgilenirler. Bilim adamına ne denir bunların?
Meteorolog.
Meteorolog denir. Meteoroloji atmosferin, atmosferin fiziksel özelliklerini, içindeki sıcaklık değişimini, hava olaylarını inceler, tahmin yapar. Kim yapar? Meteorolog. Ve meteorolog kesin tahminlerde bulunamaz. Özellikle pilotlar, kaptanlar, çiftçiler meteorolojiyi takip ederler. Çünkü meteoroloji bunlar için çok önemlidir, verdikleri bilgiler. Hava olayları yeryüzünde şekil değişikliği yapabilir. Mesela çölde gündüzleri sıcaklık fazla, gecelerde gece sıcaklık çok az. Peri bacaları bundan dolayı oluşuyor. Mesela çölde genleşme ve büzülme sonucu taşlar kırılıyor, parçalanıyor. İklim nedir? Geniş bölgede uzun yıllar boyunca olan ortalama hava olaylarına denir iklim. Ve iklim arkadaşlar kesindir, tahmin değildir. Yaklaşık otuz otuz beş yıllık hava olaylarının ortalamasıdır.
Ortalama.
Örnek, Antalya'da kışlar ılık, yağışlıdır. Çünkü Antalya'nın kış ayları sıcaklık ortalaması on, de, on santigrat derecedir. Yani sıfırın altına düşmez. Gibi bunlar iklim ifade eden cümleler. İklim bilimi nedir Mihrimah?
Klimatoloji.
Evet. Bilim adamı klimatolog.
Klimatolog.
İklim ve hava olayları arasındaki farklar. Bunlar çok çıkıyor denemelerde. Belirli bölgede kısa süreli, süreli etki eden hava şartları. Hava olayı. İklim geniş alanda yıllar boyunca değil mi? Gün içerisinde hava olayı değişir, gözlemlenir. İklim yirmi yirmi beş yıllık uzun süre hava olaylarının ortalaması. Hava olayı atmosfer içindeki hava olaylarını inceleyen bilim dalı meteoroloji. İklim inceleyen bilim dalı klimatoloji.
Klimatoloji.
Meteorolog, iklim bilimci.
Düzeltiyorum. Meteorolog hava olaylarıyla uğraşan bilim adamı. İklim ile uğraşan bilim adamı
Klimatolog.
Klimatolog.
klimatolog. İklim kesinlik bildirir. Çok fazla değişkenlik göstermez ama hava olayı tahmindir, çok değişkenlik gösterir. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar. Çok çıkan sorularda küresel iklim değişikliği. Dünyanın oluşumundan bu yana iklimler zamanla değişime uğramıştır. Mesela bu fotoğraftan ne anlıyorsunuz?
Kutup ayılarının öldüğünü.
Evet, kutup ayıları zayıflamış ve yürüdüğü yerler toprak, değil mi? Yani buzullar erimiş. Bu canlılar artık yiyecek bulamamış. Doğal seçilime uğruyor, artık kaybediyor. Zayıf olduğundan dolayı nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalabiliyor. Bu iklim değişikliğinden kaynaklanıyor. Peki iklim değişikliğini yapan, küresel ısınmayı yapan etkiler nelerdir? Fabrikalar. Açığa çıkardıkları gazlarla, fosil yakıtlarla, sera gazları diyoruz arkadaşlar.
Duman.
Hava, atmosfer ne oluyor? Kirleniyor. Gelen güneş ışığı hapsoluyor ve aşırı ısınma meydana geliyor. Ağaçlar kuruyor, asit yağmuru yağıyor, seller oluyor. Yani hava artık değişiyor, iklim değişiyor. Mesela burada çölleşmiş, değil mi? Peki bu olayın sonucunda oluşa, oluşacak etkiler nelerdir? Kuraklık, çölleşme, erozyon artar, içme suyu sorunu artar. Çünkü o buzlar tatlı sudur, denize karışır. Tarımsal ürünlerin üretimi azalır.
Batan.
İnsan ve hayvan ölümleri artar. Buzullar erir. Deniz akıntıları değişir, değil mi? Canlıların nesli tükenir. Ve bu soru ile dersimizi bitirelim.
Artılı.
Arkadaşlar yapsınlar. Yorum olarak cevap da bekliyoruz. Var mı sizin söylemek istediğiniz bir şey?
Kanala abone olup video.
Evet, teşekkürler. Başarılar diliyorum.